Evet, Kediye Bakma oyununun ikinci videosuna hoş geldiniz. İkinci gündeyiz. Bir sus ama sen. Susar mısın? Tamam. Yemek mi istiyorsun? Gel. Gel sana yemek vereyim, gel. Aa, önünde zaten ye yemeğin. Ye bunu işte. He, ama illaki galiba şeye götüreceğim bunu. Yemek yeme yerine koymazsam yemiyor. Heh, buraya koyacağım bunu. Koydum. Bir de su koyayım buna da. Su neredeydi? Buradaydı galiba su. Ha, kahve yedim ben de bir kahve. Yedim mi? Aferin. Şimdi ne yapacaksın? Oturacağım mı? <laughs> Bu su istese bu arada biz nereden su bulacağız? Ben nerede su var bilmiyorum valla. Gelsin bu musluktan içsin valla. Ben su getiremem ona. Aa, su istiyor. Su istiyor arkadaşlar. Çok hızlı olmamız lazım. Şimdi bu sinirlenir falan filan. Hemen su şeyi teslim isteyelim bir. Pardon, su şeyini istemiyorduk ki. Zaten yerde bulunuyordu o. Ama hangi yerde işte şu an? Hiç bilmiyorum. Ya of ya. Yiyecek mi bizi kesin ya? <laughs> Bir buraya gideyim. Belki buradadır. Bu ne? Yok, burada değil. Ya bu arada bence biz bunu bulamayacağız zaten her türlü. Oyun hani onu canavar yapmak için bahane arıyor şu an hani. Bak kedi. Vallahi bak, bulsam vereceğim sana suyunu. Yok ki ama. Aha, buradaymış. Doldur çabuk doldur. Al çabuk iç. Bulduk ya sonunda. <laughs> Bu arada ama hiç yemeğimiz kalmadı. Bir hani yemek aramamız lazım. Daha doğrusu yemek almamız lazım. Atıyorum oyuncağını. Yakalıyor, tamam. Şimdi o uyuyacak sanırım. Ben o sırada yemek sipariş edeyim. Aa, daha yemek alamıyoruz. O zaman yemek nerede? <laughs> Ben yemeğin yerini bilmiyorum. Yatma vakti geldi zaten. Tamam, hallettik. Güzel. Ne ara gün 3 oldu ya. <laughs> Biraz hızlı geçti sanki. Bu oyun düşündüğümden daha kısa sürecek sanırım. Lan. Bu nasıl geldi? Neredesin kedi? Yemeğini koyayım hemen kedinin. Yemek istiyorsa yesin. Su istiyorsa suyunu içsin. Kedi nerede ama işte ya. Aşağı indi bence. Sana iyi günler kedi. İyi günler. Kedicik. Ne yapıyorsun kedicik? Oğlum gel buraya. Ne istedin de yapmadık lan. Kedi. Bu bizi kapana kıstıracak da neyse. Burası ama anahtarla kilitliydi. Bu nasıl açtı burayı? <laughs> Geri kilitlemiş bir de ya. <laughs> Böyle iş olabilir mi arkadaşlar? Kedi nasıl anahtarı bulup kapıyı açıp bir de üstüne geri kilitliyor ya. Aha.
Bakalım bak, balta yapmak istiyorsak yok, balta yok, bomba var. Anahtar var. Tutma yok, yakalama kancası gibi bir şey var. Bir de büyük hammer var. Hammer'ın Türkçesi ne bilmiyorum, neyse. Şimdi bence biz bir master key yapmamız lazım gibi. Ama onun için bize kablo lazım. Bir de metal plaka lazım. Ya bize balta lazım bu arada ya. Her şeyi açmak balta istiyor. Aha, burada balta. Gel balta buraya. Hoppala, tamam. Kır bunu. Aa, çubuk. Bunu kullanırız yapımda. Bunu hemen buraya koyalım. Bu da mı çubuk? Aynen. Bu ne? Buradan içecek çıktı, içelim diye. İçtik, güzel. Buradan da içecek çıktı. Bunu da içelim. Birazcık hani şey olalım. Staminamız dolsun. Başka ne kırabilirim? Kapıyı kırayım. <laughs> Kırılmıyor mu? Tamam. Bunu kır. Kırılmıyor yine. Map'te bir şey kalmadı. Ne kıracağız daha? Aha, bundan kablo çıktı. Çok güzel. Bu kabloyu da kullanacağız. Kablo, çubuk artı bir şey daha lazım. Ne yapacağım ben bunları kullanıp? Kablo ve çubukla hooked stick. Yakalama kancası yapabiliyoruz bu ikisiyle. Yapalım. Aha. Bunda ne yapacağım? Burada bir çubuk daha var. Bunu da alıp koyalım buraya. Bunu da her türlü kullanacağız sonuçta yani. Şimdi ne yapsak? Ya biraz zor bu arada şu an bir şey yapabilmemiz ya. Aha, burada çöp var. Hiçbir şey yok mu cidden ya? Ya nasıl yok ya? <laughs> Aha, burada bir vazo var. Bu vazoyu kırsak bir şey çıkar mı içinden? Kırılmıyor ki. Buradan bir şey çıkıyor mu? Burada açılmıyor ki. Aha. Arkadaşlar, bize bundan lazımmış buradaki şeyleri almak için. Bak böyle alıyoruz, hiçbir şey çıkmadı. Olsun. Daha çok yer var böyle. Yine çıkmadı. Olsun. Buraya da bak. Yine çıkmadı ama olsun. Daha çok var. Daha çok yok gibi bu arada ya. Az kaldı. <laughs> Bir bura kalmış bile olabilir yani. Aha, bir şey çıktı. Aa, basement key. Aç kapıyı, ben geliyorum. Aç aç. Kapıyı aç. Bizim adam yarın kediyi bulurum dedi. Uyuyalım şimdi. Öyle diyor yani. Ben öyle demiyorum. Kedi bizi yiyecek gibi de neyse. Uyuyacağız şimdi. Ve gün 4'e geldik. Ya bu ne abi ya? Bu kedi de iyice terbiyesizleşti ya. Beni de odaya kilitlemiş. Lan saklanma saklanma. Niye saklanayım şu an ya? Bu ne? Yine craft book. Aha, bir şey çıktı lan. Yok, bir şey çıkmadı galiba. Aynen. Biz burada ne yapacağız ya? Belki burada bir şey vardır satın alınacak. Bakalım bir şey alabiliyoruz mu? Adam gibi yok. Bu ne? Merhaba arkadaşlar. Yani bu notu bize kedi mi yazmış? Umarım o yazmamıştır. Neyse şimdi bize şey lazım.
Böyle bir şey yapmamız lazım çünkü kedideymiş bak işte. Bu faredeymiş anahtar, orada yazıyor. Bugün şey oynamak istiyormuş benden. Kedi ve fare. Neyse ya, bilmiyorum nasıl bir oyun olduğunu. Açtık kapıyı. Hocam maden işçileri <laughs> maden işçileri gitti birden. Madenden yok lan, bunlar balıkçıymış. Bunlar kavga etmeye gelmiş. Ne haber lan? Bunlar da gitti abi. Bunlar bir korkuyor benden ya. Hemen bir kedime yemek hazırlayayım. Suyunu da hemen vereyim. Ne kadar canavar olduysa da ben yine de ona bakarım. O benim kedim. Hadi bakalım arkadaşlar. Aşağı inme vakti geldi. Ne oluyor? Bir ses geldi. Bu ne? Oha. Hocam ne oldu? Gün 4 mü yine mi abi? Baştan mı başladık? Aha. Bu arada arkadaşlar 8 canımız vardı. 7 canımız kaldı. Hani yani ilk kez canımız gitti. He, kapı yine açık mı? Güzel. Tamam yani o kadar da baştan değil yani kapıyı bir daha açmamız gerekmiyor. Neyse, oraya gitmememiz gerektiğini öğrendik. O zaman ne yapacağız? Aldım baltayı. Baltayı ne yapacağım ama? Bunu kırdım. Ne oldu bunu kırınca? Bunu da kıracağım. Kırılmıyor bunlar. Tek o kırılıyordu. Neyse, burada var mı asker? Yok mu? Aa, bunlar kırılıyor mu bunlar? Aha. Kır kır, hepsini kır. Aha, kapı. Kapı çıktı arkadan. Şunların da hepsini iç zaten. Öldük adeta ya açlıktan. Burada ne var? Aa, burası açılmıyordu daha önce. Bakalım ne var artık. Eyvah. Kediler birine tapıyor burada sanırım. Sen kimsin? Sanırım görmememiz gereken bir şey gördük. Bir de bir daha bakıyor bizim adam ya, çıldıracağım. Kedi. Canım kedim. Geliyor. Gelmiş ya, ne ara geldin kanka ya? Biraz yavaş git ya.